Sultangazi'nin futbolcuları, Sultangazi'nin teknik heyeti, hepiniz hoş geldiniz tekrar diyorum. Sultangazi Malatya Derneğimiz bu akşamki özellikle Sultangazi Spor'un başkan, yönetim ve futbolcuların daveti amacımız şuydu. Osman Cengiz Başkanımız hemşerimiz Malatyalıdır. Malatyalı olması ayrıca bizim için bir gururdur, bir onurdur. Sultangazi aşağı yukarı altı yüz elli bin nüfusu olan bir ilçemizdir. seksen bir ili içinde barındıran bir ilçemiz. Sultangazi bizler Bal Ligi değil de Sultangazi'nin en az hakkı üçüncü lig olması gerekiyor. Bizim kendi yani fikrimiz olarak söylüyorum, düşüncem olarak söylüyorum. Bizler Sultangazi'de S T K olarak özellikle gençlere çok önem veriyoruz. Bu gençlerimizin hem spor anlamda hem de S T K bazında hem de sosyal anlamda bizlere bir görev düşüyor. Bu kardeşlerimize destek vermemiz gerekiyor. Topluma kazandırmamız gerekiyor. Ondan dolayı inşallah ondan sonraki süreç içerisinde Sultangazi özellikle kulüp başkanımız ve yönetimle bir araya geleceğiz. Ve bizler de kendi etrafımızdaki olan gençlerimizi mutlak bir şekilde o spor konusunda, futbol konusunda buralara elimize geldiği kadar çocuklarımızı koyarak burada topluma faydalı olmak için de el birliğiyle destek vereceğiz diye sözlerimi burada bitiriyorum. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bir söz hakkı vereyim.
Haziran ben öncelikle Sultangazi Malatyalılar Dernek Başkanı Hadi, Hadi Bey'e ve yönetimine teşekkür ediyorum. Burada hakikaten e, çok güzel bir projeye imza atmış. E, dolayısıyla tabii Sultangazi Spor Kulüp Başkanı'nın hasreten Malatyalı olması ve bir de kendisi Pütürgeli olması son derece bizi mutlu etmiş. Ve burada bizler de bugün hocamızla, gerek futbolcularla gerek de diğer kıymetli hemşerilerimizle bugün bir aradayız. Tabii ben ayrıca de Pütürge Çevre Köyleri Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Son bu pandemiye kadar on sekiz yıldır futbol turnuvası yapıyoruz. Ve bizler de yaklaşık senenin dört beş ayını gençlerle birlikte geçiriyorduk. Hakikaten orada e, sporun ve e, futbolun ne kadar aktif olduğunu ve gençleri bir araya getirdiğini çok bilen bir kardeşinizim. Biz her hafta altı yüz ile yedi yüz gencimizi bir araya getiriyorduk. Ve eleme maçlarında e, sizin oynadığınız e, Cebeci Stadında yapıyorduk.
E, ve biz son sekiz yılının final maçını da biz Pütürge Stadı'na yaptık. Osman Başkanım hatta kaç defasında kendisi bizim yanımızda olmuştur, destek vermiştir, programlarımıza katkı sunmuştur. Dolayısıyla ben de bir Pütürgeli, bir Malatyalı hemşeriler olarak bizler de bu, bu süreçte, bundan sonraki süreçte e, Osman Başkanımın ve yönetimin ve sizlerin yanınızda olduğunu belirtmek istiyorum. E, tekrardan ayağınıza sağlık. Ben hocama, başkanıma, sizlere başarılar diliyorum. Burada Abdullah abim bugün burada sporla alakalı çok bilgi birikime sahip. E, keza buradaki diğer S T K'larıma, Osman Başkanıma teşekkür ediyorum. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Bugünkü aslında mazeret belirtmek çok anlamsız olacak ama şu ortamı gördükten sonra bunu bilakis sizlerden gerçekten bir özür ve mazeretimizin gerekliliğini anlatarak başlamak istiyorum. Biliyorsunuz bu hazırlık döneminde son derece yoğun çalışıyoruz. Sabah ve akşam olmak kaydıyla. Bugün sabah antrenmanımızı yaptık. Oyuncularımızın birçoğunda bu yoğunluktan dolayı bir birkaç tane sakatlık ve yorgunluk belirtileri fazla oldu. Ondan sonra benden rica ettiler. Hocam öğleden sonraki antrenman biz çok iyi çalıştık. Bir şey yap, değerlendirme yapabilir misiniz diye. E ben de hem çalışmalarını ödüllendirmek için hem de e, o yorgunluklarını bir nebze giderebilmek için e, nacizane tekrar özür dileyerek bu akşamki programı o yorgunluktan dolayı e, birazcık unuttuğumuzu düşünerek e, onlara izin verdim. E, fakat e, nacizane diyor. Başkanımızın önderliğinde, sizlerin de desteğiyle beraber daha önce çok yaklaştığımız başkanımla beraber şampiyonluğa e, tekrar Sultangazi'yi oralara taşımak için e, elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. E, sonuçta da e, temennim bu semtin hak ettiği şampiyonluğu buraya getirmek istiyoruz. Gerçekten biraz evvel Sayın Dernek Başkanımın söylediği gibi altı yüz yedi yüz bin nüfuslu, çoğu Anadolu şehrinden büyük bir semti seyirci kitlesiyle beraber çok daha güzel yerlere taşımak bizim asli görevimiz olarak kabul ediyoruz. Tekrar başta belirttiğim gibi özrümü kabul etmenizi ve nacizane bu e, çok güzel organizasyonu hazırladığınız için hepinize başkanımızın önderliğinde çok çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim. Bu vesileyle şöyle yapalım. Ee, Abdullah abi biz seninle başlar bir, bir tanışma e, şeysi yapalım. Geçelim.
Olur. Ben Abdullah Özatilla, Malatya Pütürge'yim ama aslen Eyüp Sultan doğma büyüme Eyüp Sultanlıyım. Genç gösterdiğime bak, ben altmış yaşındayım.
on bir sene Eyüp'te üst seviyede yöneticilik yaptım. Eyüp Spor'da. Bir yedi sene de bu bizim Yeni Malatya Spor'da görev yaptık. Düşünce biz de bıraktık. Ama gayretinize ve bizi burada bu ayakta buluşturan e, kardeşime, başkana, hocaya, buradaki yönetime hepsine çok teşekkür ediyorum. Gençler çok çalışıp başarılı olun. Ben bir yönetime gitmiştim, federasyon yönetiminde bana demişlerdi ki, bize söylemişlerdi. Amatörlerle uğraşan başkan, hoca, futbolcu kim olursa cennetlik, profesyonel olanları cehennemlik derdi yani. Onun için <laughs> cehennemi çok fazla kazanmayın, cennette de durmaya bakın ama çalışın. <laughs> Diliyorum. Sağ olun.
Mehmet Bingöl, Malatya Pötürgeli'nden. E, sporla herkesin olduğu gibi amatör de yıllardır halı sahalarda oynadık. Tekstil işiyle uğraşıyorum. Sultangazi Malatyalılar Derneği'nde de yönetimdeyim. Herkese, gençlere yani başarılar. Teşekkür ederim.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, Suat Gündüz, Sultangazi Spor Kulüp Müdürüyüm. Aslen Muşluyum. Ee, yaklaşık yirmi iki yirmi üç sezon seneden beri Sultangazi'de ikamet ediyorum. Benim e, geçmişim Sultangazi Spor Tribünü'nden başlayarak buralara kadar geldim. Ee, bu nacizane davetinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber omuz omuza, yan yana desteğinizle beraber bu ilçeyi e, bir üst lige çıkaracağımıza inanıyorum. Yani bu davetten dolayı bu ışığı gördüm ben açıkçası. Herkese teşekkür ederim.
Öncelikle davetiniz için gerçekten teşekkür ederiz. Ben Jirat Fevzioğlu takımımızın
Tamam tamam sıkıntı yok.
Ben Jirat Fevzioğlu takımın e, altyapısından yetişen bir öğrencisiyim. iki bin dörtlüyüm. İnşallah bu sene hedefimiz üçüncü lige çıkmak. Hocamızla beraber, başkanımızın desteğiyle beraber takımı en iyi yerlere getirmek. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Nerelisin?
Ben Ağrılıyım.
Ağrı.
Ben Kaan Yaprak, iki bin üç doğumluyum. Ee, ziyaret, e, bugün ziyaretinize geldik. Desteğinizi bildiğimiz için. Bu sene inşallah üçüncü ligde çıkmayı hedefliyoruz. Yani başka bir şey söylemiyorum. İyi akşamlar.
Ben Görkem Yusuf Karakuş. Küçüklüğümden beri futbola burada başladım. Başkanlığımızın yine önderliğinde bir Galatasaray transferim olmuştu. Tekrar yine semtime döndüm. Ee, inşallah hep beraber büyüklerimiz sayesinde sırt sırta vererek bu sene üçüncü lige çıkmak istiyoruz. üçüncü ligi hak ettiğimizi düşünüyoruz semtimizce. Bu kadar büyük bir semtin. Hocamızın önderliğinde inşallah bu sene üçüncü ligi göreceğiz hep beraber. Teşekkür ederim.
Emir Berçin ben, Ağrılıyım. Ee, öncelikle nacizane bu e, davetiniz için hepinizden teşekkür ediyorum. Başkanlarımdan, iş adamlarından, abilerimden. U on birden beri ben bu kulüpte oynuyorum. Yaklaşık üç senedir A takımda e, görev alıyorum. Ee, başkan sayesinde e, gördü, denedi. İnşallah bu sene Sultangazi hak ettiği yerlere çıkacak. Hocamızla zaten sıkı bir çalışma içerisindeyiz. İnşallah hak ettiği yere görecek Sultangazi. İyi akşamlar.
Öncelikle herkese merhaba. Davetiniz için teşekkür ederim. Adım Eyüp Adınkıran, Erzurumluyum. Geçen seneden beri A takıma çıktım. dört senedir de burada A takımda oynuyorum. İnşallah bir üst lige çıkacağız.
Dünyanın en güzel şeyi olsa gerek bir futbol topunun peşinde koşmak. Hayali bile güzel. Koşmasan bile, yani onu hayal etmek bile güzel bir şeydir. O yüzden çalışın. Zamanınızı, boş zamanınızı iyi değerlendirin. Önce eğitim, eğitimden sonraki eğlence futbol olması gerekiyor. Futbol gerçekten kitleleri bir araya getiren, savaşın olduğu dönemlerde bile ülkelerin top oynadığı, maç yaptığı bir şeydir. Bir organizasyondur. Çok güzel bir şeydir. Kardeşliktir. Her şeyden önemlisi e, insanları kaynaştıran bir e, organizasyondur. O yüzden ne mutlu size ki e, bu futbolun içindesiniz. Başarılar diliyorum. İnşallah hayalleriniz büyük. İnşallah gerçekleştirirsiniz bu sene. Sultangazi Malatyalılar olarak bize bir şey düşerse, e, herhalde sevgili başkanım da burada, e, elimizden geleni yapacağız. Yanınızda olmaya, olmaya çalışacağız. En azından e, geldiğiniz için de teşekkür ediyorum size. Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı akşamlar. Sayın Sultangazi Kulüp Başkanı ve Pütürge Dernekler Federasyonu Başkanım. Ben gençlere hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben Mehmet Erdoğan, Malatya Pütürgeliyim. Ben de Sultangazi'de ikamet ediyorum. İnşaat işiyle uğraşıyorum. Sayın Başkanım size başarılar diliyorum. Gençlerimize başarılar diliyorum. Gerçekten futbol güzel bir şey ama çok uğraşmak lazım. Osman Başkan'la biz bir dönem beraber e, Pütürge çevre köylerinden görev aldık ama gerçekten zor bir iş ama güzel bir iş. Ve bütün e, arkadaşlara hepsine e, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Güzel şeyler söylediniz ama e, biz Sultangazi Malatyalılar Derneği olarak her zaman yanınızdayız başkanım. E, elimize gelen, üzerimize düşen ne varsa biz yanınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Öncelikle hayırlı akşamlar. Ben İbrahim Murat Türk Halk Müziği sanatçısı. Kendim Tepanlıyım. Osman Başkanıma ve ekibine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz. Abdullah Akmercan, Sultangazi Malatyalılar Dernek yönetimindeyim. Sayın Hocama da şunu söylüyorum, biraz mazeretim diyorsunuz da, mazeretiniz ancak şampiyon olursanız gidermiş olacağız. Bizim de çok sevdiğimiz, yani ne bileyim çocukluk hayallerimiz olan bir şeydi. Biliyorsun top oynamayan, topun peşinde koşmayan pek kimse yoktur yani. Herkesin hayalidir büyük yerlere gelmek ama herkese nasip olmuyor. Ama çalışmadan da bir emek vermek lazım. Bir emek vermeden bir yere gelmek, yani bir bedel ödenmesi gerekir bir yerlere gelmek için. İnşallah başarılısınız. Üçüncü ligde bekleriz sizi inşallah. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Ben Murat Nergis, Sultangazi'de ikamet ediyorum. Sultangazi Spor'a başarılar diliyorum. Başkanlığa da başarılar diliyorum. Yönetimine, ekibine. İnşallah Süper Lig'de sizi görürüz gençler. Başarılar.
Mehmet Kamar, Adıyaman Gergerliyim ama aynı zamanda Malatya Çöşnüklüyüm. Hadi Başkan ve ekibine bu sosyal sorumluluk çerçevesindeki davetinden dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi tabii ki doğduğumuz yer kadar doyduğumuz yer de önemli. Sultangazi gerçekten bizim doyduğumuz yer, yaşadığımız yer. Yaşadığımız yerdeki e, sıkıntılar, sorunlar hepimizin derdi olmalı. Eğer bu dertle dertlenmezsek tabii ki bu sıkıntılar hepimize yansır. Sultangazi İstanbul'un nüfus bakımından en yoğun ilçelerinden biri ve aynı. Şimdi biz gençliğimizi eğer iyi bir şekilde yönlendiremezsek, onları iyi bir şekilde organize edemezsek geleceğimiz de sıkıntı altına girer. Şimdi gelişen, globalleşen dünyada internetin, sosyal medyanın etkisiyle gençlik farklı bir akımın peşine koşabiliyor. Özellikle uyuşturucu bataklığı Sultangazi'mizde gerçekten dikkat çekici boyutta ve gençliği kuşatmış durumda. Gençliği kurtarmanın en önemli yollarından biri de onların o içerisindeki enerjiyi pozitif olarak yönlendirmemiz gerekiyor. Onları sporla, en başta spor geliyor. Sporla yönlendirirsek, çünkü e, sağlam birey spor yaparak geleceğe yön verebilir. Sağlıklı olması gerekiyor. Aynı zamanda milli ve maneviyatına da değer vermesi gerekiyor, sahiplenmesi gerekiyor. Ahlaki yönden de kendini olgunlaştırması gerekiyor. Eğer biz sporun birleştirici ve bütünleştirici yönüne önem verirsek gerçekten gençliğimizi de kazanmış oluruz ve geleceği yönetecek gençlerimizin de önünü açmış oluruz. Çünkü spor birleştiricidir. Ama günümüzde maalesef sporun birleştirici yönünden ziyade e, işi rekabete dayalı bir yöne çekildiğinden dolayı o birleştirici ruh arka planda oluyor.
Eğer bu birlik ve beraberliği sağlayıcı motivasyon, tatlı rekabet yönüne vurgu yapılırsak gerçekten e, başarı da kendinden gelecek. Yani e, Sultangazi Spor Başkanı Osman Başkanıma da bu yönde teşekkür ediyorum. Elinden gelen gayreti gösteriyor. Gençliği iyi bir şekilde organize etmek istiyor. Sultan Gazi'yi de spor olarak, futbol olarak hak ettiği yere taşıma düşüncesinde, hedefinde. Bizler de Sultan Gaziler olarak gücümüz nispetinde elimizden gelen desteği sağlamamız gerekiyor. Çünkü gençlik bizim geleceğimizin teminatı. Bu gençliği e, sporla, sağlıklı yönlendirmeyle, ahlak ve maneviyatla bütünleştirip geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Aksi takdirde gençlikteki bu boşluğu sosyal medya, uyuşturucu ve benzeri kötü alışkanlıklar kapsayacaktır. E, burada da Sultan Gazi'de e, spor tesislerinin daha çok açılması lazım. Gençliğin spora yönelmesi için teşvik edici destekler olması lazım. Gençliği bu yönde motive edici çalışmaların yapılması lazım. Eğer bunlar da sağlanırsa, gençlere spor yapacağı alanlar ve imkanlar sağlanırsa, her gencin içinde bir cevher vardır, bir yetenek vardır. O yeteneği de ortaya çıkarmanın yolları e, sosyal tesislerin, spor tesislerin altyapılarının çoğaltılmasıyla olur. Eğer bu da sağlanırsa zaten Sultan Gazi sporun sadece futbol değil, her alanında başarıya koşacağına eminim. Bu duygu ve düşüncelerle saygılarımı sunuyorum.
Evet, Başkanıma teşekkür ediyorum. Evet, değerli arkadaşlar, e, özellikle ben buradaki bütün katılımcılara tek tek teşekkür ediyorum. E, Sultangazi Kulüp Başkanıma teşekkür ediyorum. Futbolcularına teşekkür ediyorum. Bu akşam bize geldiler, misafir oldular. Bizler de onları ağırlamak için şeref duyduk burada. E, burada Osman Başkanım, e, sizler de düşüncelerinizi bir alayım. Ondan sonra programı bitirelim.
Öncelikle Hadi Başkanıma bu nazik davetinden dolayı, bu güzel ikramlardan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Federasyon Başkanıma, beraber S T K'da da çalıştığımız abilere, beraber siyaset yaptığımız abilere, organizasyonlarda karşılaştığımız sanatçı dostuma, Mehmet abi, buradaki herkesten bir yerde bir yolumuz kesişmiş, bir e, mesaide beraber bulunmuşuz. E, bu anlamda e, bu akşamki organizasyon bizim için çok daha değerli. Şu anlamda çok değerli, bir farkındalık oluşması anlamında çok değerli. Biz kulüp olarak bu tür S T K'ların bu tür davetleri ve ziyaretlerini çok önemsiyoruz. Bu bir farkındalık oluşturuyor ve e, göle düşen damla misali halka halka genişleyeceğini düşünüyoruz. Bu bir başlangıç. İnşallah diğer S T K'larımızda Sultangazi Spor Kulübü'ne aynı hassasiyetle yaklaşır. Aynı organizasyonlar ve benzer organizasyonlarda beraber oluruz. Ben bu anlamda bu hassasiyetinden dolayı bu farkındalığı oluşturmak e, anlamında böyle bir organizasyon yaptığı için Hadi Başkan'a teşekkür ediyorum ve katılımcı abilere de çok teşekkür ediyorum. Tabii Sultangazi Spor Kulübü olarak e, biraz önce Hadi Başkan da söyledi. altı yüz elli bin nüfuslu bir ilçenin takımı ama on iki yıldır maalesef bölgesel ligde henüz profesyonel lige çıkamadı. iki bin on altıda bir playoff maçımız var. E, penaltılarda kaybettiğimiz. Onun dışında bu kadar yaklaştığımız başka bir e, organizasyonumuz olmadı. Biz o günde o takımı da hazırlayan e, hocamızla beraber bu yıl yine e, beraberiz. İnşallah e, o başarının bir adım ötesine, bir adım ötesine geçmek istiyoruz. Bu gençlerimize ve bundan sonra gelecek gençlerimize profesyonel bir takım hedefi göstermek istiyoruz. Ee, sadece bizim kulübün altyapısından bahsetmiyorum. Sultangazi'deki bütün kulüplerin altyapıları için bir hedef olacaktır. Profesyonel bir takımımız var bu ilçede ve o takımda oynamak isteyecekler ve çok daha fazla çalışacaklar, çok daha gayret sarf edecekler. Ee, o profesyonel ligdeki takımlarındaki abileriyle beraber e, aynı takımda birlikte olmak için. E, bu bize başka bir şey daha getirecek. Biraz önce bir toplantıdaydım. Özellikle onu arz etmek için bekledim. altı yüz elli bin nüfuslu ilçeyiz ama bir şehir stadımız yok. Maalesef yok. Ee, bunu da her platformda söylemek istiyorum. Oraya da onun için özellikle ve özellikle onun için gittim. Ee, bir şehir stadı e, farkındalığı oluşturmak istiyorum. Daha önce belediye başkanımızın katıldığı toplantılarda da söyledik. Ee, Ankara'dan gelen e, işte devletimizin, hükümetimizin değerli bürokratlarına, siyasetçilerine bunu söyleyeceğiz. Söylemi bıkmadan söyleyeceğiz. E, bu ilçenin bir şehir stadına ihtiyacı var. Bizim şu anda maçları oynadığımız saha, stat demek biraz yanlış orası için saha, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aslında atletizmde yaptığı, okçuluk da yaptığı, işte e, ne bileyim gülle de attığı falan böyle yüksek atlama yaptığı falan bir alan ve buradaki bütün amatör spor kulüplerinin kullandığı bir alan ve şu anda zemini kullanılamaz halde. Bu zeminde, bu sahada bu takımın oynamaması lazım. Gerçekten e, bunun karşılığı, bu ilçenin karşılığı bu saha değil. Bu takımın karşılığı da bu saha değil. Onun için biz her platformda buraya bir şehir stadı istiyoruz, istemeye devam edeceğiz. Çünkü deplasmanlara gidiyoruz. kırk beş bin elli bin nüfuslu ilçelerin çok daha güzel, çok daha modern yapılmış statları var.
Ee, onun için e, bunu her platformda dile getirmek istiyoruz. Amaçlarımızdan bir tanesi bu. E, diğerini de biraz önce söyledim. Profesyonel ligde bir takımımız olsun ve gençlerimize bir profesyonel sözleşme yapabilecekleri bir kulüpleri olsun. Ve biz onlara yatırım yapabilelim. Uzun vadeli yatırımlar yapabilelim. Onlardan profesyonel liglerde çok daha yukarılarda oynayabilecek futbolcular yetiştirelim istiyoruz. E, bu anlamda bu gayretimize, bu çabamıza destek veren bütün e, dostlarımıza, ilçemize sahip çıkan e, S T K e, başkanlarına, kanaat önderlerine ve bu akşam burada olan değerli abilerime hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve e, en kısa zamanda e, takımımızın idmanına bekliyorum. Bu bir tık daha ötede bir farkındalık olacak. E, buradaki bütün abileri çağırıyorum. Her akşam altıda idmanımız var, pazartesi hariç. E, muhakkak sizleri idmana da bekliyorum. E, o da e, dediğim gibi bunun devamı ve daha...
Mehmet Başkanım dedi ki Sultangazi Spor Kulübü Malatya futbolcuları geliyorsa, yönetim başkan geliyorsa dedi ki ben de e, ikramda bulunayım. Allah ziyade etsin, kesene bereket Mehmet Başkanım.
Eyvallah.
Ee, bizler de bundan sonraki süreç içerisinde e, hem Osman Başkanım ve yönetimin ve özellikle e, futbolcu kardeşlerimize bize düşen neyse Sultangazi Malatya Derneği ve Yönetim Kurulu olarak yandayız, destekliyoruz. Ee, inşallah başarılı olursunuz. Ee, Sultangazi hedefi e, başkanım üçüncülük olması gerekiyor. Evet. Ya iki bin on altıda biz üçüncülüğü kaçırdık ama bu sene hedefi üçüncülük yapalım. Çünkü Sultangazi'ye yakışan da budur. Ee, özellikle ben burada bir çağrım şu. Ee, Sultangazi'deki belediye başkanımıza ciddi anlamda bir görev düşüyor ve burada Sultangazi Spor'u desteklemesi gerekiyor. Bunun maddi boyutu vardır. Çünkü kulüplerde en büyük sorun maddi yönüdür. Eğer maddiyeti aşarsak Allah'ın izniyle başarı da gelecektir. Ya burada iş adamlarımıza, özellikle Sultangazi'de çok ciddi anlamda bir iş adam potansiyelimiz var burada. Ee, Osman Başkanım daha önceki Kordon yönetimi içerisindeki çok kıymetli, değerli iş adamlarımız vardı. Benim çağrım şu, Sultangazi Spor'a destek verirler. Gerekirse Osman Başkanım beraber bizler bu ziyareti de yaparız. Ee, iş adamlarımızı da ziyaret ederiz. Özellikle ben de seksen beşten beri Sultangazi'de ikamet etmekteyim. Her ne kadar işimiz Sultangazi'nin dışında da olsa ben de bir Sultangazi'yim. Her ne kadar biz Malatya Pütürge'de kalktı buraya geldik ama şu an biz Sultangazi'de ikamet ediyoruz. Ben de Sultangazi'liyim. Bizim üstümüze ne düşüyorsa başkanım biz Sultangazi Malatya Derneği olarak, yönetim kurulu olarak, üyeler olarak biz senin yanındayız. Seni destekliyoruz. Başarıların devamı diliyorum. Herkese katılımdan dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Sorabilir miyiz?
Tabii.
Başkanım öncelikle hayırlı olsun da bu sezonda her şey maddiyata dayanıyor dediniz. Yeterince maddi sıkıntı var. Yani bu böyle midir? Yani şu, bu sene de maddi sıkıntı var. İstenilen futbolcuları alamadık. Yine sıkıntı mı çekeceğiz yoksa biz aslında gerekeni yaptık. Hedefimiz de şampiyonluk.
Hayır, bu sene <clears throat> şöyle diyeyim, e, hocamızla beraber bir kadro planlaması yapıyoruz. Tabii bu kadro planlamasından önce bir bütçe planlaması yaptık. Bu bütçemiz çerçevesinde bir kadro planlaması yapıyoruz. Ee, şöyle iyi futbolcu ve iyi takım herkes şöyle zannediyor, iyi isimlerden oluşur zannediyor. Ee, biz bunu denedik daha önce. Geçen sezon özellikle çok yerde örnek veriyorum, yine örnek vereceğim. Ee, valla Gebze hakkını helal etsin. Kötü örnek oluyor ama e, geçen sene çok ciddi rakamlar harcadılar. Hatta bizim alamadığımız bütün futbolcuları aldılar. Hatta bizim kalecimizi de aldılar. E, ama e, üç yüz liraya, üç yüz bin liraya kurulan Gazi Mahallesi'ne her iki maçta yenildiler. Bu örneğin bir tarafı. Ben hep söylüyorum.
Bizde de bir ara çok bütün iş adamları Sultangazi Spor'daydı.
Ve biz çok isimli, hatta bir dönem e, sadece kadromuzda üç tane Süper Lig görmüş futbolcu vardı.
Evet.
Yani Süper Lig'de oynamış üç futbolcumuz vardı kadromuzda. Ama şunu öğrendik. İyi takım kuramazsınız. İyi futbolcu alırsınız. Ama iyi takım kuramazsınız. İyi takım olursunuz. Yani yönetiminizden beraber, teknik ekibinizden beraber, futbolcu e, grubuyla beraber bütünleşirsiniz, kenetleşirsiniz. Teknik ekip üzerine düşeni yapar, futbolcu grubu üzerine düşeni yapar, yönetim üzerine düşeni yapar. O zaman iyi bir takım olursunuz. İyi bir takım planlamasıyla, iyi bir takım mühendisliğiyle. Bizim bu sene yapmak istediğimiz şey aslında bu. Yoksa e, isimli futbolcular da söylüyoruz e, hocamıza e, hayır diyor. Bana e, hareketli, dinamik bir takım lazım diyor. Onun için bu doğrultuda hareket ediyoruz. Bütçemiz ve takım planlamamız birbirinden örtüşen tarafta. Onun için e, böyle bir sıkıntımız yok. Sadece e, istediğimiz futbolcuları e, süreç içerisinde takıma katıyoruz. İnşallah e, ligler başladığında da bunu göreceğiz.
İstediğimiz futbolcuları aldık. Doğru mu? Kadro tamam.
Almaya devam edeceğiz.
Anladım.
Kadromuz tamam değil. E, almaya devam ediyoruz. İnşallah tamamlayacağız. Eyvallah.
Emin Bey programdan programda koşuyor.
Emin Doğan, evet. Ee, o da bizim emektarımız Sultangazi ciddi anlamda e, basın olarak emeği vardır. E, bu akşam sizler de aramızda olduğu için sizlere de teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Faik Bozdağ e, kardeşimiz de burada, ona da teşekkür ediyoruz. Murat Bey, sizlere de teşekkür ediyoruz. E, ayağınıza sağlık diyoruz.
Eyvallah.
Adıyamanlar Derneği'ne de bekleriz başkanım.
Vallahi davet edersin. Bak aslında bizim biz ilk defa buraya geldik.
Evet.
Ee, şimdi şöyle aslında takımın bir yere gitmesi çok şey değil. Ee, uygun değil.
Evet.
Çünkü mesela akşam eğer takım buraya gelmiş olsaydı ve bu akşam idman olsaydı idmandan sonra aslında bunlar istirahat etmesi lazım.
Şey var içeride.
Sabah tekrar idman var ya.
Namazda
E, çok uygun olmuyor.
bir tane şey iste içeride sana versin.
Ama biz sahaya gelseniz çok daha güzel olacak.
Daha, daha farklı
Doğru doğru.
Orada hem idmanı izleyeceksiniz hem futbolcular beraber orada stat, çünkü şeyin e, takımın alanı stat. Yani antrenman alanı, maç alanı, yani şeyi orası. Biz aslında herkesin oraya gelmesini istiyoruz. Böyle
Başkan biz
Bu da bir duyuru oldu başkanım.
ekstrem ziyaretler olabilir.
şimdi başkan biz bunu bildiğimiz için, biz de futbolun içinde geldi bildiğimiz için ama başkan bizi kırmadı sağ olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Ee, normal evet.
Yok, her zaman geliriz. O başka.
E, Allah razı olsun. Bu arada bir teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, başarılar diyor başkan.
Eyvallah.